Merhaba arkadaşlar. Modern Combat 5 Blackout'un multiplayer'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Multiplayer çekeceğiz. Çekiyorum şu anda arkadaşlar. Şu yüklensin, başlayacağız. %70 şu anda. Bir dakika. Şu. Heh, tamam. Oldu. Bir dakika ya. Niye yazmıyor? Ahmet Duçks. Ahmet şeyleri. 81, 82, 83. Abi hadi yarım saattir bekliyorum ya. Lan. Ah. Birlik kurmak için ne istiyor? Oluştur diyelim. İsim Daso MC. Tanım ne? Tanım yok. Ya boş ver ya, kurmayayım. Milletin şeyine katılırım, birliğine katılırım. Hadi %91 olmuş. İlk kez oynuyorum. %92. Ne huzurda kurası sohbete hoş geldin. Olsa tıklayamıyor muyuz ya? Neyse. %100 oldu. Herkese açık diyelim. Takım savaşı. Tamam. Takım savaşında süperim ben. Bir oyun vardı. Neydi o ya? Kunmayan yok, o değildi. Bir oyun vardı ya. Neyse. Hatırlayamadım da onda ben süperdim ya. Bilgisayar oyunu.
Ne diyor? Takım savaşı, kargaşa, farklı silah kombinasyonlarını dene. Adamı. Nedir ya? Heh.
Let's get him.
Bakalım. Şunun yerine başka bir şey alamıyor muyuz ya? Tamam sev. İyi tamam. Vay oğlum heyecanlı lan. Neyse. Şu bizden değil mi? Aha değil lan. Geber lan. Abi.
Why are we losing?
Abi al işte ya. Bu nasıl olur ya? O bizden. Atla aşağı. Burada ne var? Allah. He, o silah benimkisinden zaten. Lan bir bomba attı. Geber lan. Geber. Lan. Abi öldüm ya. Ben neyim? Kırmızılardan mıyım ben? Lan. Ananı. Abi nasıl öldürüyorlar ya hemen? Al işte ya. Tabanca var bir de bu var değil mi? Bu kadar mı?
Keep it up.
Bunları da toplayayım da. Neyse.
They have gained the upper hand. Recon en route.
Lan. Abi. He. Attın mı? O kaç oldu bu beni öldürüyor ya. Ama şerefsiz he.
Enemy drone in the area.
Oho. Kırmızılardanım ben de ya. Berbat oynadım ya, lanet olsun. Aha. Aha.
Incoming airstrike.
Uf uf uf. O da gitti. Abi. Yuh. Tamam. Tek de.
Lan. Burada süper çatışma var diyecektim de. Lan o bizden değil mi? Abi. Al işte ya. 6 dakika oldu. 6 dakikadır fail. Korkun lan benden.
Recon en route.
Ben de sevk edeceğim lan. Şurada haritayı görmemişim ya. Şuraya gidelim. Hı. Tamam sen bendensin. Yürü git. Ha. Geberdi. Şurada var bir tane.
Recon on the way.
Lan. Abi. Lan. Kaç. 7 dakika oldu. Abi boşuna at gitti bomba ya. Değiştir şunu silahı. Oh, oh. En azından bu daha iyi. Ha. Haritada yok şu anda görünürde. Çevirdik lan 25-24. Buraya girdim ben de ama.
Recon on the way.
Ha. Aha doğdu bir tanesi. Şuradan çıktı. Çıkmadı.
Positioning turret.
Aha. Geberin lan. Allah. Koş. Hı. Şunu. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? 32-24 çevirdik ha. 33 olduk. Şuraya gideyim. Ulan. Ha. Lan. Kim ateş ediyor lan?
Airstrike confirmed. EMP strike.
Bir şeyler oluyor ama. Hadi hayırlısı.
Abi adam yok ya. Vallahi adam yok. Sıktım da böyle. Ya abi şurada adam vardı. Öldürmeyin lan adamları.
Recon en route.
Biraz da ben öldüreyim. Ha.
Drone is online.
Öl öl. Ha, ne oldu? Yendik mi? Yendik. Ama sonuncu oldum ya. Aha bronzlik oldum. Tamam. Tamam bu açıldı. Tamam. Başka? Tamam çıkalım. Yeni oyun ne zaman başlayacak? Bunu seçeyim. Ya öbür videoda mı şey yapsak ya? Zaman yetmeyebilir. 11 dakika oldu ya. 10.05 11 11 oldu. Abi şu klan savaşı için de ganimeti alayım ya. Sevk de. 8 7 6 5 4 3.
This is what we've been waiting for.
Niye buradan başladı ki tekrar? Neyse. Çekil şuradan ya.
First kill.
Lan ne oluyor?
They have gained the upper hand.
Hı. Hı. Şu öndekini takip edek. Bu ne yapıyorsa. Şunu acaba şöyle yapsam ne yapar? Bir şey yapmıyormuş. Şuraya gireceğim. Giriliyor mu buraya? Çünkü hiçbir şeyi beceremiyor. Yukarı çıkılıyor mu?
We've got the advantage.
Bıçak da mı var lan? Bende niye yok ki? Lan adam. Ulan. He. Ne var lan? Abi. Bomba atılır mı ya? Bekle sen beni, bekle bekle. Bekle geliyorum yanına.
Bekle. Lan. Ne? Lan. Aptalım oğlu. Öldür lan. Allah Allah ya. Bunu hasta ediyorlar. Çıkarım kardeşim ben buradan. Al şunu. Burada bir şey yok mu? Allah lan, birisi ateş ediyor. Burada birisi var galiba. Yokmuş. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Ben niye sevk edemiyorum oğlum bu hava araçlarını? Bu ne lan? Bu ne? Lan. Lan. Geber lan. Hı? Orada da mı var? Orada da mı var lan? 14 dakika olmuş, bitireceğim birazdan. Heyecanlı gidiyordu ama ya. Kardeş nerede bu adamlar? Lan. Lan. Adamı vuramıyorum. Abi kim vurdu beni ya? Neyse arkadaşlar, 14 dakika dolmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.